Hey Fluttershy. Efendim Twilight. Sen burada ne yapıyorsun? Hey, yürüyüşe çıktım. Neden? Yürüyüş yapmak güzeldir. Güzel olan her şeyi yapmak zorunda mısın? Öyle hissediyorum. Niye? Aman boş ver ya. Hadi gel. Şimdi ne yapacağız? Ha, şimdi mi? Bak şimdi gel. Aa, ne yapıyorsun ya? Kimin? Ah. Ya duyamıyorum ya. Heh. Ben gidiyorum. Ben de geleyim. Ha şimdi. Hadi. Dur ben de ne yapacağımızı unuttum. Ben uçuyorum. Bye. Ya beni de bekle be. Allah. Düştük. Kalk kız. Tamam. Bak şimdi. Hey. Kız ne yapıyor?